Osmaniye'de dört Ekim Hayvan Hakları Koruma Günü etkinlikleri kapsamında bir grup öğrenci, öğretmenleriyle Hayvan Hakları Federasyonu Emekli Hayvanlar Çiftliği'ni gezip, hayvanları yakından görme ve besleme imkanı buldu. Öğrenciler, HAYTAP Başkan Yardımcısı Veteriner Hekim Ali Laçinbala tarafından karşılandı. Öğrenciler, ilk olarak çiftlikteki at, eşek, tavuk, ördek, kaz, koyun ve keçi gibi hayvanların doğal yaşam ortamlarını görmek amacıyla A T V motorlarıyla tur yaptı.
Çocuklar, biz burada yaralanmış, ölüme terk edilmiş hayvanları tedavi ediyoruz ve burada ölene kadar onlara bakıyoruz. Çünkü onlar da bizler gibi hissedebilen varlıklar, bizler gibi nefes alıyorlar ve mesela bir tane tavuk vardı, civcivleri vardı. Yavrularını o kadar koruyor ki aynı annenizin sizleri koruduğu gibi hayvanlar aynı bizler gibi hissediyorlar. HAYTAP Hayvan Hakları Federasyonu Emekli Hayvanlar Çiftliği Osmaniye'den herkese merhabalar. Yaklaşık bir milyon T L harcanarak ve tamamı HAYTAP gelirleriyle sağlanan bu tesiste özellikle geçtiğimiz yıl yangınlardan Marmaris, Manavgat ve diğer bölgemizde çıkan o acı tablodan sonra önce Bursa'ya giden ilk yardım müdahaleleri yine Manavgat'taki afet çadırlarımızda yapıldıktan sonra Bursa'da bir rehabilitasyon geçirdiler ve Bursa çiftliğimizden de buraya transferleri yapıldı. Yaklaşık otuz tane büyükbaş ve küçükbaş canımız burada ölene kadar bizlerle birlikte, yüze yakın kanatlımız da yine özellikle çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılamak amacıyla da bu tesise girmiş bulunmakta.
Sayın Valimiz Erdinç Yılmaz Beyefendinin görüş ve izinleriyle kurmuş olduğumuz bu tesiste çocuklarımıza akıl, bilim, vicdan ve merhameti aşılamaya çalışıyoruz.
dört Ekim Hayvanları Koruma Günü kapsamında hem hayvanlara göstereceğimiz sevgiyi ortamında görmek amacıyla öğrencilerimize bir gezi düzenlemiş olduk. Burada e, hayvanları doğal ortamında onlara gösterecekleri sevgileri e, canlı olarak e, yaşadık. Çocuklarda hayvan sevgisini, e, canlı sevgisini bir kez daha uyandırmış olduk.
Bu hayvanlar çok güzel ve çok tatlılar. Özellikle keçiler. Ee, beğendim. Eşek, kaz, başka tavuk ve at.
Öğretmenimiz bizi buraya getirdi. Ali, Ali abiyle beraber bilgiler aldık. Atları, kazları besledik. Keçileri gördük.
Çok güzel. Bütün hayvanları gördük. Ali amca sayesinde de bütün hayvan, hayvanları tanıdık.
Burada hayvanları gördük. Sonra gezdik. Buraya da geldiğimde çok sevindim. Güzeldi.